Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi üç oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız? Ben böyle dün yükledim. Böyle kasıldım. Ha şimdi devam. Bakın bu seferle beraber sizlerle kart açma şey yapıyoruz. Neye geç, bunlar para. Ben dün yükledim, şimdi ben hiç param yok. Bak ben üç, bak dört tane Fransa'ya vermişti. Ben dört tanesini açtım. Mbappe çıktı. Bakın arkadaşlar, buradaki her şey çıktı. Ve son bir tane kaldı. Onu da beraber açalım hadi. Saç parmak şey. Ücretsiz açıyoruz. Anlaş diyorum. Ve kaç yıldız? beş üzerinden beş yıldız. Güzel bir şey geldi. Forması gösterilmedi lan. Hangi oyuncu ki anlayamadım. Uy, seksen ikilik. Sağ bak. Güzel, sağ bek, sağ bek. seksen ikilik de çok güzel. Şimdi bir her şey bakın. Ben sözleşmeni alıyorum. Tekrar kutu açacağız. Oyun planından direkt bunlara geliyoruz. Bak seksen ikilik, bak bu altmış birlik sağ sağ sağ. Bu altmış birlik değildir ne? Kaçlık ki bu? seksen, bak yine dur, siz de çünkü siz. Bakın seksen ikilik sağ bek. Sağ bek yok ki. E, sağ bek altmış birlik yerine sen gel yani daha iyi. seksen ikilik iyi. Burada Mbappe çok güzel arkadaşlar bakın. Oyun bir kere bir şey oldu. Ben Manchester United takımını seçtim. Burada gördüğünüz gibi. Ne oldu söyleyeyim mi? Manchester United'la Almanya maç etti. Ama dört sıfır yendim. Bu oyuncular sayesinde. Dın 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 dın. Kaleciyi yükseltelim. iki var. Seviye antrenmanı yapalım ilk başta. Bir kerecik düşürelim. Kaleci on altı oldu. Bir tanecik yaptık. on dört gelmiş. On sekiz. Of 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 of. Oha, bu ne lan? Denge lazım. Denge, denge yükselt yükselt. Bir dört yap yani. Sen de böyle. Tamam. Sen bir böyle.
Ee, siz de böyle böyle topu kontrol lazım. Krampon yap. Bir ona, bir ona, bir ona. O bir kalsın. Buna da veririz yani hepsine. O eldivenler lazım. Sana çok verdik ya. Bir, iki, iki. İlerle diyoruz. seksen beşlikten kaç oluyor? Bakıyoruz. seksen yedilik. Bak iyi. Şimdi sizlerle beraber bir maç atalım. Hadi maç diyoruz. Dream Team. Ben gerçek insanla maç yapacağım. Buraya otuz Aralık'la çok az kaldı. otuz Aralık'ta herkesle maç yapacağız. Burada benim, benimle maç atmak isteyenler Mehmet Nerox yazıp bulabilirler. Ee, diziliş böyle kalsın. Yani şu an iyiyiz. Yani, yani. Tamam geç. Sonuçta biz başlarız. Çünkü bizim evimizdir. Kimin evi? Stadyum ev. Stadyum. Biz başlıyoruz evet. Pas Kylian Mbappe başlattı. Ama al al onu. Onu verme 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 verme. Uy kıyıyorduk. Al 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 al. Pas. Dı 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 dı. Uy uy şalıma bak. Al sana bir pas. Çocuk. Sana bir pas. İki tane Mbappe. Top alacaktı az kalsın. Pas pas. Al. Vur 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 kurtardı be. Neyse. İyiyiz. Uf. Tıksam ya. Hop aldı. Alamadık. Aldık aldık. Hayır hayır hayır. Oy. Kylian Mbappe gol atsın mı ya? Ama çok istedim de pas vermezse olmaz ki. Sen al. Maldon'a. Al. Lionel Messi gol atabilir ki. Şut deniyoruz. Ondan çıktı. Ondan çıktı. Bak. Bak izle. Ondan sekti. Gördük. Kaç onu tutamadı o iyi. Korner kullanacağız. Korner. Kornerden gol atma ihtimalimiz var. Şut deniyoruz. Şut. Hayır. Lionel Messi koş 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 koş.
Şut sen al, sen al topu. Aldığında. Şut deniyoruz ve kurtarıyor ya. Çok yavaş şutlar çekiyoruz. Bir şey yok, bir şey yok. Hayır, neden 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 yanlışlıkla bastım. Ya of ya, yanlışlıkla bastım. Kenan Baba kay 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 oraya kay. Topu kay, kayamadık. Oh, aldık aldık. Hayır. Hep şuta basıyorum ya yanlışlıkla. Yakından takip. Koş koş koş. Ya şu kim oynuyor? Top nerede? Eh, bitirdi. Bir gol atalım. İkinci yarıda. Bence atarız ya. Hadi ileri diyelim ve başlıyor. Dı dı dı. Artık bu sizden buradan hadi üç like isteyeyim ya. Hadi üç like. Bakay. Hayır. Aynen topa kay olmadı. Tek oynasana he. Hayır. Ben neden vuruyorum o ki? Yanlışlıkla. Top gelince bir an tuşlar değişiyor ya. Yanlışlıkla basıyorum. Kylian Mbappe onlarda var ve bizde de var. Al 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 al. Al sen kendi kendi neymiş. Al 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 al. Al sen. Son anda hayır hayır faul faul faul. Eh. Koş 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 sen. Al. Şut. Aa, dışarı be. Kim attı ki onu? Kylian Mbappe koş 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 koş. Depar ve baskı, depar ve baskı, depar ve baskı. Kylian Mbappe.
Aa, arkadaşlar. Bir dakika, dur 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 dur. Sesini kısalım. Oradan bir pasımızı göndeririz mi? Gönderdik. Lionel Messi. Pas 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 al o pası al o pası. Sana sana alırsın alırsın aldım. Uy, şimdi onun kalesine hafiften yaklaştık gibi. Kylian Mbappe vurur. Nasıl kurtarıyor ya? Kylian Mbappe'nin şutunu. Neyse arkadaşlar, gol atacağız. Bak izleyin. Vuruyor. Son anda kurtarıyor ve. Sevinme ya. Pozisyon tekrarını atladık. Şimdi korner kullanacak. Kim? Tamam o. Tı tı. O bir şey yok. Ya bizde de var ya. Uf, bir şey yok ya. Bir şey yok. Bir şey yok. Bitti be. Arkadaşlar bir maç daha da atacağız. Of ya. Neyse. Bir dahakini yeneceğiz. Bütün oyuncularımız da level atlıyor ya. Şimdi arkadaşlar ne yapalım söyleyeyim mi? Oyun planına giriyoruz. Bu Kylian Mbappe'ye giriyoruz. Seviye antrenmanı diyoruz ve üç. O zaman ikiyi de harcayalım. Bu birmiş. bir. Uuu bak. Kylian Mbappe'nin top sürme sıkı top. O zaman biz bir tanecik e, Bunu da dört yapalım. Onayla diyorum. Dur ya. Biz bunu hiç geliştirmiyoruz. Bir Messi'ye bir bakalım. iki var. Seviye antrenmanı üç hala. Sağ. Bir dakika. S H G. Tamam. Seviye antrenmanı üç. Sağ bek senin seviye antrenmanı. Dur, sende kaç tane var? iki. Güzel. Oyuncu arasına giriyoruz. Oyuncu istatistikleri. Of üf üf üf. İki tane var. Top sürmeyi veriyorum yani ikisinde. Geri. Burada bizim dört tane kötü oyuncusu, oyuncumuz var. Şimdi kutu açalım be. Hadi işimden geldi. Ama güçsüz oyuncu yani Fransa'dan güçlü bir şey yok. İşte Xbox seksen sekiz seksen beş liglerden falan bahsediyor. Hani şerefsiz anlaş diyoruz. En son kötülerin yerine koyarız daha iyi. Kaç yıldız, kaç yıldız? Beşten üç. Güzel, güzel. on dokuz. Kaçlık? Bir oyuncu seksen beşlik galiba. Ee, çok kötü. Dur yerinde iyi ki. İyi. Adaylı sözleşme. Bu ne diyorum. Anlaş dedim. Yoksa şey, ne? İmzalanmıyor. Adaylı sözleşme yok diyor. Anlaş. İyi o zaman buna diyelim. Anlaş diyelim. Ee, seksen birlik sana diyelim.
O zaman bir maç atalım. Bu sefer adamları yendik. Bir dakika. Arkadaşlar. Hangi maç seçim sonra? Maç teması girin. Maça git diyelim. Mehmet Nerox ve Mehmet Nerox he, e futbol yazısı Portekiz'le. Portekiz'le maçımız yani yani Portekiz ve Manchester United. Nasıl saçma lan? Zaten Manchester United takımı Portekiz'den. Evet doğru değil mi? Evet doğru. Portekiz ve Manchester United. Dı dı. Onlar başlıyor çünkü onların iyi. Uy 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 güzel taktı. Topu koyabiliyoruz. Beyazlılar. Ne oldu? Oha ama. Of. Bir de yalan atıyorlar. Bask. Oo. Kapatamam be. Uy ya. Al sen. Lionel Messi. Hadi hadi hadi. Nasıl? Böyle şut mu olur? Korner attı. E neden? Şut. Ya of.
Köşede sıkıştırdılar ama Lionel Messi pas ver ona. Sen bir pasını al. Hop bir de şaşırt. Ona al, ona al. Mbappe şutun dene ve ya nasıl? Abi hile arıyor. Sen falan dikleniyorsun kaleci. Normal bomboş dur. Elimizden kornerden gol atmak biz hala var. Ben oraya atmak istemiyorum orada. Şut deniyoruz. Şut şut dene, şut dene. Şut. Ay nasıl? Anne. Ya.
Fen dersinde yaptıklarınız yazılmış.
Hadi. Şut ya nasıl? Sen kötü oyuncusun. Malunova. Şut. Uuu, canını acıttık. Ya nasıl? Aa, hile oluyor. Onlar o Portekiz hile. Onların da şey olması lazım ki. Tabii yeniriz onu. İstediği oyuncu. Oyuncu biz takımındaki oyuncuyuz. Tamam. Kendi baba başlattı. Nasıl? Nasıl? Atlıyorum pozisyon tekrarını, tamam. Oraya atmak istiyoruz. Nereye atıyorlar? Şut. Ya bir şey yok. Ya hile yok. Eh, bize taş kullanırız.
Şut. Ya onu nasıl çekiyor? Heh, çık çık. O canımı da değsin. Arkadaşlar bakın. Bu sefer gol. Bu sefer gol.
Muhammed Salih'le ne oldu?
Hadi. Pas. Onu da alırsın, aldın. Vur. Vurmadı ki. Ve gol. Gol. Dedim arkadaşlar gol atacağım diye. Lionel Messi doksan ikilik. Portekiz olsa da, milli takım olsa da. Şimdi gol izleyelim, bakın izleyin. Bak Lionel Messi vuruyor, tamam, o sefer de tekrar vuralım dedik ve gol. Ve çok sevindiler bak. Oyna çarpıyor, sonra böyle bir vurduk ve gol. İşte bu. Hayır. Topa kay. Uh, Cristiano Ronaldo var. Portekiz Cristiano Ronaldo. Ha, Cristiano Ronaldo futbolu bırakacak be. Aga be. Kendimi risk atmayayım. Buna şut denemeyeyim. Buradan deneyebiliriz derken korner. Güzel. Kornerimizi kullanıyoruz. Bak tam orada, tam oradan beşiğinden geçti, çok güzel olacaktı ya. Hop. Bir de şut deniyoruz. Aa, dışarı. Kim atmış ki? E zaten sen atamazsın ki. Böyle vuruyor, dışarı atıyor oyuncu. Topa kay. Baskı, depar ve baskı. Ruben Dias. Biliyorum oyuncuyu. Gel sen bir. Sen gel baby. Baby. Baby'siniz siz, siz baby'siniz. Sizi bir sıfır yeniyoruz. Son ikinci yarıda bir gol atalım dedik. Attık. Ne oldu ki? Ya bir şey yok ya. Omuz omuz omuz. Omuza da şey diyorlar.
Tamam başka. Uuu, dışarı attılar ya. Nereye vuruyorsun? yedi formaları Cristiano Ronaldo. Bak. Biliyoruz. Tamam. Oo, oo, dur, dur. Çok atık, çok atık. Ben kafa atmayı biliyorum ki. Gel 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 gel. Oo, kucağına. Yüksek D G yüzde yüz. Uf. Nasıl Ruben Neves alıyor? Bir şey yok lan. Topu kayarız, böyle bir şey yok. Nasıl gol? Nasıl gol? Vuruyor. Ya boş ver. Gol atacağız bu sefer. Arpas. Tut tut. Hadi şimdi devam. Messi şuna çekiyor. Şut. Ama yavaş ya. Çok attın, çok. Pas. Az kaldı. Uy, güzel pas. Son şansımız, vuruyoruz. Çok yüksek gittik. altı. Ya tam da on dört veriyor ya. sıfır, hep sıfır veriyor. altı maç yaptım. Hep sıfır verdi ama hile. O topu Nor işte boş ver. Arkadaşlar videomuz bu kadar daha değil. Bay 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 bay.